T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Ahmet Karabay'ın Metin Külünk, Sedat Pekerleşme yolunda ilerliyor başlıklı yazısını dinliyorsunuz. AK Parti içinden aykırı bir ses olarak duyulmaya başlanan Metin Külünk'ün son dönemde doğrucu Davut tarzı çıkışları iktidardakiler değil ama muhalefet cephesinde hayli konuşulmaya başlandı. kırk yıllık muhalif gibi konuşan Külünk nereden geldi, nereye gidiyor ona bakalım. altmış üç yaşındaki Metin Külünk, Tayyip Erdoğan'ın Rize Güneysulu hemşehrisi ve çocukluk arkadaşı. Erdoğan, İ E T T'de top oynadığı yıllarda orta öğretim öğrencisi olan Metin, ağabey diye peşinden koşardı. O yıllarda başlayan peşinden koşma, aradan geçen elli yıl zarfında hiç değişmedi. Metin Külünk, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde inşaat mühendisliği okurken, İslamcılık ortak paydası iki ismi siyasette daha aktif olmaya yöneltti. İkisinin siyaset yaptığı platform o yıllarda Milli Görüş'ün parti yapılanması olan Milli Selamet Partisi'ydi. Ticaret yapan Külünk kardeşler siyasete soyunup aday olduğu günden itibaren Erdoğan'ın sponsorluğunu üstlendiler. Abisi Ergün Külünk bin dokuz yüz seksen öncesinde M S P Gençlik Kolları Başkanı olan Erdoğan'ın yardımcısıydı. Metin, Ergün ve Necdet Külünk kardeşler, Erdoğan'ın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olmasından itibaren yaptıkları sponsorlukların karşılığını aldıkları ihalelerle çok fazlasıyla çıkarmış oldu. Basın Ekspres yolundaki şirket merkezi o yıllarda arı kovanı gibiydi. İnanç Grup bünyesindeki Çınar Gümrükleme, hızını alamayıp hayali ihracat yapan firmaların işbirliği için seçtiği adres haline geldi. Metin Külünk adı hayali ihracata karıştığı gerekçesiyle Mart iki bin ikide tutuklandığında AK Parti İstanbul Yönetim Kurulu üyesiydi. O dönem hayali ihracatın sembolü ismi gibi görülen Orhan Aslıtürk'ün gümrükçüsüydü. Siyasi gerekçelerle geçmişte gözaltına alınmışlığı bulunan Metin Külünk bu tutuklanmayı daha sonraki yıllarda bir gurur gibi aktardı. Ama tutuklanma gerekçesini hiçbir zaman açıklamadı. Suç örgütü dünyasının eli ve dili uzun ismi Sedat Peker'le Metin Külünk'ün ortak paydaları sadece fonlayan fonlanan olmak değil. Peker ve Külünk, emekli Tuğgeneral Veli Küçük ve Yalçın Küçük ortak paydasına da sahip. İki isim de JITEM'in acımasız yüzü Veli Küçük'ün görünen eli gibi hareket etti. Sedat Peker itiraflarında Ahmet Hakan ve Fevzi İşbaşaran'ı Metin Külünk'ün yukarılardan gelen talebi iletmesiyle kendisinin organize ettiğini anlatmıştı. Peker ve Külünk'ün ikinci ortak yönü ise Avrasyacı olması. Metin Külünk gazeteci Özge Uzun'a verdiği röportajda Batı'yı şeytanlaştırıp Avrasyacılığa övgüler düzerken herkesin Yalçın Külünk'ü iyi okuması gerektiği tavsiyesinde bulunuyor.
Üç dönem AK Parti milletvekilliği yapan Metin Külünk, mecliste görev yaptığı dönemde Tokat Milletvekili Zeyit Aslan'la birlikte Erdoğan'ın saldıray takımında yer aldı. Kullanım süresi dolduktan sonra bizzat Erdoğan tarafından partiden uzaklaştırıldı. Uzaklaştırılma nedenlerinin başında Erdoğan'ın çevresinde sadece kendini alkışlayan isimlerin bulunmasını istemesi öncelikli rol oynadığı biliniyor. Ülkeyi yönetenlerin hırsızlık ve yolsuzluklarının ortaya saçıldığı on yedi yirmi beş Aralık sürecinde kamuoyu işin farklı taraflarını konuşurken, Metin Külünk ortaya çıkıp işin felsefi ve dini boyutunu gündeme getirdi. Hırsızlıkların ortaya konulmasını insanların günah işleme özgürlüğüne müdahale olarak nitelendirdi. İnsanların günah işleme özgürlüğüne müdahale edilmiştir. Siyasilerin yolsuzluğu günah işleme özgürlüğüdür. Bunu ortaya çıkarmamalıyız. on yedi Aralık operasyonu Allah'ın hududuna müdahaledir. Tarihe geçen bu sözler o dönemde Habertürk kanalında konuşan Metin Külünk'e ait. Öte yandan Metin Külünk kapı dışına konulduktan sonra da Erdoğan'a sadık kalmaya devam etti. Saraydan gelen talimat hattı kesildikten sonra da Beştepe adına bir dizi girişimlerde bulundu. Muhalefet eden hemen her sese had bildirmeye kalkan Milli Beka Hareketi'nin arkasında yine Külünk vardı. Süleyman Soylu İçişleri Bakanı olduktan sonra yine saraydan gelen talimatla Milli Beka Hareketi'ni bütünüyle devşirmişti. Soylu'nun bakanlığı öncesinde yaşanan on beş Temmuz olaylarında Milli Beka Hareketi'nin aktif rol oynadığı, Boğaz Köprüsü'nde Erol Olçok'un öldürülmesinde önemli rol üstlendiği o dönem hayli yazılıp çizilmişti. Parti içinde kendisinin çok önemli ağırlığı olduğuna inanan Metin Külünk, otuz bir Mart yerel seçimlerinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olmak için ön almaya çalıştı. Beştepe Sarayı'nın kafasında ise İstanbul'un rant işini görecek başka biri vardı. Külünk'ün adaylık girişimi bizzat birinci elden verilen talimatla yandaş medyada görmezden gelindi ve yok sayıldı. Beştepe Sarayı'nın tavrı ise bırakın ne hali varsa görsün diye nitelendirilebilecek bir yaklaşımdı. Metin Külünk'ün suç dosyasına ilişkin bilgi ve belgelerin çoğu bu dönemde bizzat yandaş isimler tarafından el altından kamuoyuna servis edildi. Erdoğan'ın eski yol arkadaşı şimdilerde hızlı muhalif gibi konuşuyor. En son on iki Punto YouTube kanalına konuşan Külünk, ekonomi tabanlı ağır eleştiriler yöneltti. Metin Külünk'ün yönelttiği eleştiriler esas itibarıyla iki temel üzerine oturuyor. Eskiden seçmenin yapılan yanlışları çevresindekilerden kaynaklandığını, Erdoğan'ın bunda kusuru yok şeklinde nitelendirirken, şimdi etrafındaki koruma duvarının yıkıldığını ve eleştirilerin bizzat şahsına yöneldiğini söylüyor. Külünk'ün ikinci söylediği de bu haliyle ekonominin yürütülemeyeceğini ve insanların iki bin yirmi beşte erken seçim diye feryat edeceğini dillendirmesi. Ardından da Erdoğan'a zirvede bırakmalı tavsiyesinde bulunması.
Ülkenin bu hale gelmesinde bizzat hayli katkısı bulunan eski AK Parti yöneticisi bu sözlerinin Erdoğan tarafından ciddiye alınmasını istiyor. Erdoğan kendisini dinlemek isteseydi onu çevresinden uzaklaştırmazdı. Metin Külünk gibiler, “Bakın içeride muhalif sesler de var. Erdoğan her şeye hakim. Biraz daha sabredin. Geçmişte sorunlar nasıl çözüldüyse yine öyle çözülecek” algısında bir aparat olarak kullanılıyor, diyor Ahmet Karabay T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.